Bitti mi?
Bitmedi, daha çok arttı.
Yolsuzluk bitti mi?
Bu tersi düşüyor.
Bitmedi, patladı.
Tersi diyor.
Bir dakika, bir dakika bak hocam.
<laughs>
Patladı.
Bak bunları vaatlerini ben söylüyorum.
Ne? Tamam.
Yolsuzluk bitmedi, yoksulluk bitmedi.
<coughs>
Yasaklar bitti mi?
Bitmedi.
Peki başarılı mı diyebilir miyiz başarılı?
Değil.
Vallahi onun milletvekillerine sormak lazım.
Kime?
Milletvekillerine.
Milletvekili değil, sana halka soruyoruz biz.
Onları yapıyor işte.
Bir dakika.
Ben o yaptım onları, onlar yapıyor. Milletvekilleri yapıyor.
Ya güzel abicim, onları aday gösteren kim?
Evet. Tamam.
Kim?
Parti başkanı.
AK Parti başkanı.
Onun sorumlusu değil mi o zaman?
<coughs> Biz de o yaptık ona, ne yapalım?
He, pişman değilsin o zaman sen.
<laughs> Ne yapayım yani?
Sen pişman mısın oy verdiğin için?
Ben değilim ne abi?
Pişman pişman.
O yaptık geçtik ya.
Emekli emekli kendisi.
<laughs>
Emekli.
Ne kadar alıyor abicim?
12,5.
Oo, şükret, nankör.
Abi Avrupa'ya gideceğim. Avrupa'ya gideceğim ya dur.
Nereye gideceksin Avrupa'ya?
Avrupa'ya gezmeye gideceğim o parayla.
Gidersin.
Sen hani biliyor musun her röportajda bunu söylüyorum.
Markete zor gidiyorsun.
Suat abi, hanımefendi ne diyor? Markete zor gidersin diyor.
Doğru.
Bak
<laughs>
Günümüz şartları
ya bak.
Bak ya ne yapalım ya.
öyle. Her gün gidiyorsun eti tanklıyor etiket.
Hocam sen galiba celladına aşık olmuşsun.
Öyle abi, Celat'ı sevmeyen adam değildi. Celat'ı sevecek abi bitti.
Biliyorsun şair var. Hemen her röportajda.